Yeni yılın kutlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Çok. Gel içeri. Buyur.
Onu da çağır, hiç içeri girmeyeceğiz.
Niye, gel bir şeyler yiyin abi, bir şeyler yapalım.
Bir şey yeme yok. Bir şey yeme yok.
Allah'ım sen.
Vallahi bir şey yeme yok.
Sağ ol sen. Sen
Hayırlı bunu.
Geliyor.
Ne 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 fıdı fıdı es başka. Başka. E sen ki durum tutar.
Sağ olasın, teşekkürler. Tağır amanat Hızır yaptı, sen gene durum yaptı, sen o domoy seri.
Na ser de inşallah no illet masara sonu.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Sobayım telörnek, efer de ya bu belediye kıyamar yaptı.
İnşallah inşallah.
İnşallah nafaya yapın belediye başkanı, inşallah.
Batırı biraz.
Makora tıbbı alır tıbbı belediye başkanı bakar.
Badez doldu.
E, eşi doğdu kızım. Tu yeter tu yeter gaymı.
He, tamam, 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 tu buraya bugün.
Evet, sağ
E.
Tu var eskere buraya bugün.
olasın ya.
Ma, ma toru mecbur kurum. Tu dönü numara kuruyor.
He, tabi tabi.
Merhaba buraya.
Doman kapers kes kaç.
He, aleyküm selam.
Ya ya.
E, tu çera tu kere
Eski bir
Selam
telefon telefon
zera.
ha korona kurta ha tsime xo biye kapon.
kere sonra.
Selam ise xo kotiyo la xo kurto. Tedre korona okul.
Oy, ma geçmiş olsun.
Sağ olasın ma sevk.
Hep can işi hadi.
He he he.
Hadi zıma.
Ma başkanı olarak memnunum.
Hadi görüşürüz.
Kız.
Memnun hakikaten.
Ma tabi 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 kızı eski ma yapma yapma.
Vallahi. <laughs> Tamam.
He he Mehmet
Ee yapma.
Eyvallah, sağ olasın.
Hanika hona tu biya belediye başkanı ma var diye ma xora aile smara heski.
Evet, sağ olasın.
Aile smar turist yani Muzur baba mazra heski tek kendim.
Hak razı olsun. Evde olmayanları kapıya asmak lazım. Nasılsın, ne var ne yok? Şükrü abi ne burası?
He.
İyi tamam tamam çeşitli. Ez nas geldi.
Sa Hı?
Ez nas geldi.
To nas.
Mustafa Belediye Başkanı.
Hı hı.
Sen gel durum sen.
Rındo qedecon tu sekena rında durum rındo.
Bu işi yaptı işte. Yarın iyilik, çemara, dürbero.
He, dur bero ni neşiye dur bero qedecon he.
Eh, Allah Allah.
He.
Hadi katırdı.
Xeyr ama.
Yeni yılın kutlu olsun.
Sağ olasın, sizinki de kırmızısınız.
Hayırlı uğurlu olsun yeni yılın. Nasılsın, iyi misin?
İyidir, sağ olasın. Siz ne yapıyorsunuz, iyisiniz?
İyi. Allah yeni yılda huzur versin.
Sağ olasın.
Kutlu olsun. Hayırlı uğurlu bir yıl diliyorum.
Sağ olun, sizin de sağ olun başkanım.
Merhaba. Nasılsın? Yeni yılın kutlu olsun. Hadi bakalım, iyi günler, görüşürüz.
İyi günler, görüşürüz.
Öylesin. Yeni yılda huzur, barış, mutluluk diliyorum. İyi misin?
Vallahi iyi işte.
Sağlığın iyi.
Vallahi iyi.
Yeni yılın kutlu olsun.
Sağ olun başkanım. Sizin, sizin başkanım.
İyi misin? Bak onun içinde ne var? Aç. Bak. Bir tane.
Şöyle bir genel bir mesaj. Bu faaliyetler neler yapıyoruz falan. Burada da gelir gider tablomuz var. Bak burası gelir, burası gider. Böyle bakarsın.
Bunlar şey değil mi?
Bir şey kafana, bir dakika, bir dakika, bir şey kafana takılırsa ararsın.
Joker Başkan.
Efendim yeni yılınız kutlu olsun. Nasılsın abla?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi misin?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Merhaba, yeni yılın kutlu olsun. Nasılsın? İyi misin? Sen anaokuluna gidiyor musun?
Birinci sınıfa gidiyor.
Birinci sınıfa artık gidiyorsun. Kocaman oldu tabii. Kaç yıl geçti aradan. Hadi görüşürüz.
Çok teşekkürler.
Kendine iyi bak.
Sizin de yeni.
Tamam. Bu adam yer mi? Yemez. Yılınız kutlu olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Nasılsın Celal? Abi bekleyen var. Gezeyim gireyim.
Hem çek çıkar.
İyi misin?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Fincan abla nasıl?
Buyurun.
Fincan abla nasılsın?
İyiyim, sağ olasın. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim iyiyim sağ ol. Yeni yılın kutlu olsun.
Sağ olasın, seninki de.
Beyin yeni görevi de hayırlı olsun.
Buyur. Sağ olasın. İç emzik.
Teşekkür ederim size. Başka zaman olur artık. Mecbur şimdi geleceğiz artık.
Gelsin işte.
Mesai arkadaşı olduk.
Ee.
Eskiden olduğu gibi.
Ee.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Serası muanevi hayırlı bro.
Sağ ol. Haq to varo sen kero.
Sağ olasın, sağ olasın.
Haq ne haq to ra dûr firo.
Sağ olasın ana.
Ha.
Yeni dine tu beni.
Xızır bu işe to bırı kir bıra.
Tamam. Tamam, sağ olasın.
Xızır ne haq to ra dûr firo.
Allah Allah, Allah Allah.
He.
Keder ciğeren toyunu hadi.
Şenik tori tel ken.
He, de de peşke. He. Hadi görüşürüz.
So so.
Sağ ol.
So mua to wa amına pili.
Sağ olasın, sağ olasın. Veriyoruz. Yeni yılınız kutlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz başkanım.
Sağ ol. İçinde şey bak, içindekilere bir bak, oku.
<laughs> Tamam.
Şimdi bak. Yeni yıl mesajımız Türkçe, Zazaca.
Bu arada yeni yılın kutlu olsun.
Evet, <laughs> evet.
Hem ilçemize hem e, dünyaya, memleketimize.
Evet. Burada faaliyet raporumuz var.
Hı hı.
İncelersin daha sonra. Bu da gelir gider tablomuz.
Peki, tamam.
Böyle belediye asmıyoruz. Size gönderiyoruz ki rahat okuyabilirsiniz.
Hı hı. Tamam.
Ve şu şeyi önemsiyoruz. Hmm. Size ait olan bu belediyeyi öneri sunmak da, katkı sunmak da, hesap sormak da sizlerin hakkıdır.
Valla var benim bir önerim. Kapınız da açık, geleceğim mutlaka.
Tamam.
Tabii ki her şeyden önce hal hatır sormak biliyorsunuz. Yani e, hem geleneğimiz hem de gerekli olan bir durum. O yüzden teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık diliyoruz başkanım.
Eyvallah, sağ olun.
Onun dışında tabii ki önerilerimiz var. E, ama Mustafa ile ilgili değil. Yani hani bir düzenli bir gelir olacak, düzenli bir destek olacak ki başkan da yapması gerekenleri yapsın.
Evet, evet.
Elinden gelen her şeyi de yapıyor sağ olsun.
Eyvallah.
Ee, yani bu imkanlarla bu kadar. <laughs> Biz de her şeyin farkındayız, bütün gerçeklerin farkındayız. Hani öyle e, biliyoruz, nasıl çabaladığını biliyoruz.
Her çi bağlamışken sen insan ne bir ki şey bir bu.
Evet.
Vallahi. Xızır da tayf sırmışken o.
Evet.
Önce sağlık diliyoruz tabii ki.
He.
Yani e, yaşlılarımıza öncelikle sağlık, büyüklerimize öncelikle sağlık diliyoruz.
Torba arı ponsey ben.
Yani bütün dünyaya sağlık diliyoruz. Ve biliyorsunuz hepimizin isteği olan şeyi de biliyorsunuz. Onu da dillendirmeyeyim artık.
Hazreti Muhammed
<laughs> Yani onu dillendirmeyeyim.
Niya kerd, niya kerd, wayri Kemal Kılıcı adır kerd milleti artık qırbe.
Ya, ya.
Wayri wayri xo, Düzgün Baba yiri wayri kerd.
Allah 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 Allah.
Serhat abi. Yunus abi. Markete gideceğiz.
Sen emekli oldun herhalde. Yok. Daha çalışıyor. Şeffaflık adına iyi değerlendiriyorum. İyidir. Belediye kendi giderlerini, gelirini, giderini halkla paylaşması iyidir yani. Ama bunun tabii ki doğruluğunu teyit etmek de var yani. <laughs> Onun muhasebesini bize düşmez. Onun teftişleri var, şuyu var, bu var. Belediyemizden biz memnunuz. Bizim belediyemiz imkanlar doğrultusunda iyi çalışıyor. İyi bir genç arkadaşımız, iyi bir arkadaş. Ama imkanlar biliyorsun kısıtlıdır. Kısıtlı imkanlarla ancak bu kadar hizmet veriliyor. Biz de ne diyelim yani daha şimdi kapasitesinin üzerinde bir şey bekleyemeyiz. Geliri bellidir, yatırımı ve hizmeti bellidir. Biz memnunuz yani şu andaki hizmetleri iyidir. Çalışıyor yani.
Çalışmaları güzel. Arıtma tesisi yapması, yolları, şeyleri oldukça çalışıyor adamlar. En azından insanların bilgisi oluyor. İnsanları bilinmesi güzel bir şey.
Şey, sonuçta memleket için bir arıtma tesisi yapılıyor. Munzur suyu kurtuluyor. Kanalizasyondan, kirden balıklarımız kurtuluyor. Büyük bir ihale, büyük bir şey memleket için. Birçok konut yapıldı burada. Mustafa Sarıgül sağ olsun. Birçok kişi ev sahibi etti burada. Elindeki olan imkanlarla zaten yapabildiğini yapabiliyor. Destek olmadığı için kendi bütçesini ancak döndürebiliyor. Yani elinde çok bir büyük olsa, bütçe olsa bir şey yapmaya çalışacak. Elindeki bütçeyle elinden gelen her şeyi yapıyor şu an. Gelir gider çok güzel, şeffaf bir şey oluyor. Halkın neyden gelir gider, neyden eksik olduğunu, belediye giriş çıkışları, gelen paranın, giden paranın her şeyi meydana çıkıyor.
Kaynasa daha çok gider. Kan nedir ya? Köpekten geldi. Kimin köpeği? Bizim köpeği yani.